Evet abi, bu seferki maceramızda Superonline şifre alma bölüm 3'e geldik. En son Upsol dosyasını paylaşmıştım yıllar önce. O Upsol dosyası da Dropbox'ta duruyordu. Herhalde insanlar sağda solda linkini paylaştılar. Dropbox çok fazla indiren var ya, para ver dedi ya da sileceğim dedi. Ben de sil dedim. Şimdi en sonuncu video kullandığım TP-Link router'ı artık şey yapacağım. Superonline'de benim işim bitti bu arada artık. Başka bir servis sağlayıcı kullanıyorum. Modemi resetleyeceğim. O yüzden son bir kez daha video çekeyim dedim. Bu sefer Hyper-V üzerinden daha basit bir <laughs> şekilde artık yapmaya çalışacağım. Hyper-v Windows kullanıyorsanız zaten içinde geliyor. Oradan devam edebiliriz. Şimdi abi ilk iş olarak Hyper-V'yi kurarak başlayalım işe. O yüzden şuraya denetim masası derseniz denetim masasına gidecektir. Şuradan küçük simgeleri seçin ki bunların hepsi gözüksün. Buradan program ve özelliklere geliyorsunuz. Şuradan Windows özelliklerini aç veya kapa diyeceksiniz. Şuradan da Hyper-V'yi etkin hale getiriyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Ve yüklemeye başlıyor. Evet, bu işi yapabilmemiz için bir tane sanal makine ihtiyacımız olacak. Ben Linux kullanıyorum, kullanım kolay olsun ve de hafif olsun diye. Lubuntu'yu tercih ettim bu sefer de. Şuradan Lubuntu indir dersek sitesine gönderecektir bizi. Yalnız şu download latest dediğimiz zaman yanlış bir sayfaya gönderiyor. Şöyle yaparsak onu, şu kısmı silersek şu 21.10'a gideceğiz. Release'e geleceğiz. Ve şuradan da bunları video açıklamasında bağlantılarını paylaşacağım. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Şunu indirmemiz gerekiyor. Ve indirmeye başlayacaktır. Evet abi, indirme işlemi tamamlandıktan sonra Hyper-V'yi açalım. Şu araya Hyper yazarsanız eğer sizde çıkmıyorsa bu şekilde otomatik çıkartacaktır size. Açalım Hyper'ı. Buradan sanal anahtar yöneticisine geleceğiz ilk başta. Buradan sanal anahtar oluştur diyeceğiz. Şuradan özel ağ diyelim. Tamam diyelim. Şu bir saniye, tekrar oraya geri gidelim. Şunun ismini sol SW veya herhangi bir şey yapabilirsiniz ismini. Şuradan da dış ağ seçeceksiniz. Bakın burada benim Realtek PCI Express bilmem ne bir şeyler yazmış. Bu benim bilgisayarımdaki Ethernet kartı. Sizde farklı olacaktır. Olabilir bu isim. Ethernet kartınızı seçmeniz gerekiyor burada. Bunu seçtikten sonra tamam diyorsunuz. Şu lütfen sorma deyip evet diyelim. Ve değişiklikleri uygulayacak.
Uyguladıktan sonra şu desktop bilmem ne yazan yere sağ klikleyip yeni deyip sanal makine diyelim. Burayı da sol VM diyelim. Sol VM demek yani VM virtual machine demek, sanal makine demek. Şuradan şunu da farklı konuma depolayı da seçelim. Göz at diyelim ondan sonra. Buradan masa üzerine gelip buraya sağ klikleyip yeni bir klasör oluşturalım. Buna da sol VM diyelim. Klasörü seç deyip buraya kaydedelim. Çünkü sileceğim daha sonra. Bulması kolay olsun diye masa üstüne kaydediyorum. İleri diyelim. Tekrar ileri diyelim. Başlangıç belleği yeter buna. Bağlantıyı da demin yarattığımız anahtarı seçeceğiz. Sol SV'yi. 127 giga aşırı bir şey. Bunu 10 yapalım en fazla. İşletim sistemi. Şunu da ISO dosyası diyelim. Göz at dersek, masa üzerine gelirsek indirmiştik bunu hatırlarsanız Lubuntu'yu. Bunu seçiyoruz. Aç diyoruz. İleri diyoruz ve son diyoruz. Evet, sanal makinemizi yarattık. Şimdi açalım onu. Şuradan üzerine gelip sağ kliklersek bağlan diyoruz. Ve başlat diyoruz. Burada Enter'a basalım. Eğer bu pencere çok büyük olursa bakın şuradan görünüme gelin. Yakınlaştırma düzeyini %100'e çekin. Otomatikte falan kalmış olabilir. O zaman pencerenin dışına çıkabiliyor. %100 yaparsanız tam olarak oturacaktır. Şimdi bu bir yandan açıla dursun. Şuradan yapacağımız işleri bir göz gezdirelim. Tamam abi, açıldı. Şimdi terminal penceresini açmamız lazım. Onun için de şuraya basalım. System Tools'un içinden Q terminale gelelim. Şunu tam sayfa yapalım. Root hesabına geçmek için sudo -s diyelim. Ondan sonra apt install pppoe diyelim. Şimdi kopyala yapıştır bir çalışmayabilir. Şuradan bir kopyala deyip panoya gelip metnini yaz diyelim. Evet, yapmıyor. O zaman şöyle yapacağız. Şu root hesabından exit deyip çıkalım. Ondan sonra şunun Lubuntu hesabının şifresini değiştirelim. Passwd dersek. Bu current password mevcut şifre diyor. O enter'a basıp geçelim. Yeni şifre diyecek. Yeni şifreyi de test 1 2 3 4 yapıyorum.
Sadece 1 2 3 4 yaparsanız çok zayıf deyip kabul etmiyor. O yüzden test 1 2 3 4'ü seçtim. Şimdi uzaktan bu makineye bağlanmamız lazım ki şu kopyala yapıştır olayları olsun. Çok daha hızlı bir şekilde ilerleyelim. Evet abi, uzaktan bağlanabilmemiz için bir IP'sine bakmamız lazım. Onun için de şöyle yazabilsek IPA derseniz neymiş? Benimki 10 10 10 20 19'muş. Sizde farklı olacaktır. Ona göre bakmanız gerekiyor. Bir diğer dikkat etmeniz gereken şey de network kartının ismi. Bende et0, sizde farklı olabilir. Buna da dikkat edin. Birazdan kullanacağız çünkü. Neymiş abi IP'miz 10 10 10 20 19. Buna da şöyle yapacaksınız. Sudo diyelim, apt install diyelim. Open SSH server dersek bir de y diyelim. Sonuna da direkt kursun. Şimdi PowerShell'e tekrar diyelim. Yukarı oka basarsanız bir önceki komutu çıkartacaktır. Buraya yes diyoruz. Test 1 2 3 4'ü yazıyoruz ve direkt olarak bağlanıyoruz sanal makinenin içine. Şimdi buradan tekrardan root hesabına geri dönelim. Ctrl L'ye basarsanız ekranı temizlersiniz. Şimdi kopyala yapıştır yapabiliriz. Şunu yazıyoruz. Sağ butona bastığınız zaman mouse'dan yapıştırıyor buraya. Aklınızda olsun. Şimdi şunu olduğu gibi alıyoruz abi. Sağ klik diyoruz, kopyala diyoruz. Buraya gene sağ klik diyoruz. Ve Ctrl O'ya basıp kaydediyoruz. Daha sonra Ctrl X'e basıp çıkıyoruz buradan. IP'sine bakmıştık ama bir daha bakalım. IP A diyoruz boşluk bırakıp. Ve kartımız dediğim gibi network kartın ismi Ethernet 0 ve IP'miz şu. Gerçi IP'ye pek ihtiyacımız yok ama neyse bakmış olduk. Şimdi yazacağımız komut şu. Buradaki O 0 değil, büyük O işareti. Bakın burada Ethernet 0 demiştik. Çünkü demin kontrol ettik oradan. O yüzden sizde farklıysa onu değiştirin. Ethernet 0 olarak kalmasın. Gene sağ klikleyip kopyala diyelim. Ve buna yapıştır diyelim. Şimdi Ethernet kartımızı modeme taktığımız için bunun bağlantısı doğal olarak kesilecektir. Sanal makineye geri döneceğiz. Burada da yapacağımız şey de şu. CD deyip Taksim slash işaretini yapacağız. Ana dizine geri dönsün çünkü. Şuradan cd var'a gideceğiz. Buradan da log'a gideceğiz abi. LL deyip kontrol edelim. Bakın şurada ihtiyacımız olan şey bu. Buna da abi Şu nano dersek, tab'a basarsanız otomatik tamamlar ve enter'a basarsak zart diye çıkartacaktır. Evet abi, Superonline macerasının sonuna geldik. Üçüncü video. Artık daha fazla Superonline videosu çekmeyeceğim. Sizden yalnız bir ricam var. Bazı arkadaşlar noktasına virgülüne kadar bu videoları kendi yapmış gibi sağa sola yazmış. Yani başkasının yazdığı yazıları, çektiği videoları noktasına virgülüne kadar kopyala yapıştır yapıyorsanız kaynak belirtin ya. Yani bu artık genel kültür seviyesinde olması gereken bir şey. Evet, şifreyi aldıktan sonra da bu sanal makineyle işimiz bitiyor. Şuradan kapata basıp kapatabiliriz. Şuradan Hyper-V'ye gelelim. Sağ klik deyip kapat diyelim. Şu kapatılıyor durumunu bekleyelim. Hadi abi. Evet, Hyper-V'yi de kapattıktan sonra şu yarattığımız dosyayla işimiz bitiyor. İsterseniz silersiniz veya saklarsınız. Evet, şimdilik bu kadar. Beğendiyseniz lütfen like edin ve kanala üye olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.